Allah senden razı olsun Hürrem. Sen benim neşe kaynağımsın. Sayende bir nebze de olsa güldü yüzüm.
Süleyman, ben senin için yaratıldım. Ama unutma, sen de benim için.
Hünkârım.
Hayırdır Pargalı? Neden geldin? Sana dinlenmeni söylemiştim.
Yeterince dinlendim hünkârım. Sizi rahatsız etmek istemezdim. Lakin görmek isteyeceğinizi düşündüğüm bir şey getirdim size.
Nedir bu?
Ressam Leo'ya ait. Nakkaşhanede bulmuşlar.
Leo'ya mı ait? Bana niye getirdin?
İçinde bunu buldum. Günlük gibi bir şey zannediyorum. Hürrem Sultan, siz Rusça biliyordunuz. Bunu çevirir misiniz bize?
Evet Hürrem, bekliyorum. Tercüme et. Belki Leo'nun neden ansızın gittiğini anlarız. Evet, ne yazıyor?
Sarayda bir türlü kendimi kabul ettiremedim. Ustalar gitmemi istiyor. Sevmiyorlar beni burada. Ha, burada yazısını okuyamadım. Karışıyor.
Bir sonraki sayfayı çevirin sultanım. Zira orada sizin ve hünkârımızın adı geçiyor. Şayet okumak istemiyorsanız ben Rusça bilen bir cariye getireyim.
Gerek yok, ben okurum. Bugün Hasbahçe'de Hürrem Sultan ve Sultan Süleyman'ı ilk defa beraber gördüm. Kalbim yerinden fırlayacaktı. Hürrem Sultan mutsuz gözüküyordu.
Benden resimlerini çizmemi istediler. Nasıl yaparım bunu? Onu her gördüğümde
Evet.
onu her gördüğümde nefesim kesiliyor.
Hünkârım, paşam.
Hayrola Sümbül? Nedir bu telaşın?
Dilim varmıyor hünkârım.
Söylesene be adam.
Hatice Sultanımız
Ne oldu sultanıma?
az önce bir haber geldi. Sultanımız canına kıymış.
Ne yaşadığını söyle çabuk.
Billahi bilmiyorum paşam. Canına kıymış dediler.
Hatice!
Valideme haber verdiniz mi?
Daye Hatun şimdi yanındadır hünkârım.
Allah'ım sen koru Hatice'mi.
Nilüfer, hemen has bahçeye in. Terasın altında bir yerde defter var. Kimseler bulmadan al sakla onu.
Tamam sultanım.
Koş koş.
Gülşah nereye kayboldu?
Bilmiyorum sultanım.
Validem? Gülfem? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hatice.
Nilüfer? Ne oldu? Rengin attı birden.
Boş bulundum. Birden gelince.
Ne arıyorsun sen burada?
Hiç.
Nasıl hiç? Bir şey arıyordun, gördüm.
Kolyemi düşürmüşüm de.
Kolyeni.
Neyse ne. Seni alakadar etmez.
Dilin çok uzamış senin. Dikkat et, koparmasınlar.
Hı.
Annem geldi.
Ay parçam benim.
Hatice Hanım'ın yanına mı gittin?
Evet. Benim için öp dedi. Esma, Nilüfer nerede?
Sultanım.
Ha. Esma sen Mihrimah'ı içeri götür.
Defter nerede? Nereye koydun? Kimse gördü mü alırken?
Sultanım, bulamadım, yok.
Nasıl yok? Söylediğim yere bakmadın mı?
Dediğiniz gibi hemen gidip baktım. Her yeri aradım. Lakin yok.
Ne demek yok, yok?
Vallahi suçum yok sultanım. Koşarak gittim.
Eyvahlar olsun. O defter başka birinin eline geçerse ne olur biliyor musun? Beni mahvederler.
Ben gidene kadar biri almış belli ki.
Hı. Git bana Gülah'ı bul. Hemen!
Mustafa'm, Allah sana uzun ömür sıhhat versin. Sen olmasan ne yaparım ben?
Halam nasıl? Üzüntüden hasta mı olmuş?
Onun gibi bir şey. Hadi geç içeri, üşüyeceksin.
Hoş geldiniz sultanım. Ben de sizi dairenizde bekliyordum.
Bir şey mi oldu?
Bunu hasbahçede buldum. Terasın altındaydı.
Ne bu?
Bilmiyorum. Lakin Hürrem'le alakalı olabilir. Zira cariyesi Nilüfer'i gördüm sonra. Bütün bahçeyi deli gibi aradı. Gidip sordum, bir şey söylemedi. Rus lisanında yazılmış. Malum. Hürrem de oradan geliyor.
Cariyesi telaşla aradığına göre mühim bir şeyler olmalı içinde.
Sultanların en asilzadesi. Ben de işlerimi bitirip gelecektim zaten.
Beni dinle. Taşlıkta kızların elinde bir defter gördün mü hiç?
Görmedim sultanım. Mühim miydi?
Bir defter. İçinde çok gizli notlar var. Kimsenin eline geçmemeli. Külah, ne yapıp edip bul o defteri. Taşlı ara. Oğlanları sal etrafa. Külah, eğer o defteri bana getirirsen çok büyük mükafat göreceksin.
Siz hiç merak etmeyin sultanım. Her yeri didik didik arayacağım.
<laughs>
Sultanların en makbulü, hayırlı sabahlar.
Nerede defter? Buldun mu?
Bizzat kendim sordum, sual ettim. Lakin gören, bilen, duyan yok. Ne olur ne olmaz diye bahçeyi de arattırdım. Ama nafile.
Kuş olup uçmadı ya. Kesin biri aldı.
Ben tetkik etmeye devam ediyorum o zaman.
Bırak şimdi onu. Başka bir yere göndereceğim seni.
Hemen sultanım. Nereye gidiyorum?
Av köşküne. Isabella'nın yanına.
Sultanım, merak içindeyim. Beni neden çağırdınız?
Gülşah dün bahçede bir şey bulmuş. Öyle sanıyorum ki Hürrem'e ait.
Benimle alakası nedir?
Senin anladığın lisanda yazılmış. Rusça. Malum, herkese güven olmaz. Bilhassa seni istedim. Al şunu oku da neymiş anlayalım.
Paşa Hazretleri. Sultanımız gitti, Allah kavuştursun.
Geçelim bunları Hürrem Hatun. Zira mevzumuz başka.
Öyle mi? Neymiş mevzumuz?
Leo'nun defterini sen aldın değil mi? Bu yüzden rahatsın böyle.
Hangi defter?
O defter olmadan da mahvederim seni.
Hiçbir şey ispat edemezsin. Artık beni tehdit edemeyeceksin paşa. Elinde bir şey yok. Süleyman, ben de paşamıza sabrediliyordum. Malum, sultanımızla ayrı düştüler.
Sayılı gün tez geçer. Mühim olan sıhhati. Gel Pargalı.
Söylesene ne yazıyor?
Mühim bir şey değil sultanım. Cariyelerden biri günlük tutmuş.
Cariyelerden biri.
Evet. Saraya gelene kadar olup biteni yazmış.
Gülşah, Hürrem'in cariyesi nereliydi? Rusça biliyor mu?
Üsküplü o sultanım. Onun işi değil bu.
Nilüfer yana yakıla bu defteri arıyormuş. Kesin bir şey var. Hürrem'in adı geçiyor mu?
Yok sultanım, geçmiyor.
Bana doğruyu söyle. Hürrem'in bir sırrı mı var içinde? Eğer öyleyse ve söylemiyorsan...
Haşa sultanım, ne haddime.
Doğru düzgün oku şunu. Her kelimesini bilmek istiyorum.
Elbette okurum. Lakin paşamızın emri var. Derhal saraya dönmem gerek. İsterseniz alayım bunu. Bir güzel okur çevirir, sonra size getiririm.
Hayır. Defter burada kalacak. Yarın gelip burada okursun.
Siz nasıl isterseniz.
Şehzade Mustafa'ya baktım, uyuyor.
İyi. Aman gözün üstünde olsun Gülşah. Mustafa'm orada yalnızken içim hiç rahat değil.
Siz merak etmeyin. Sultanım.
Söyle.
Sultanım, ben bu Nigar Kalfa'ya hiç güvenmiyorum. Acaba başka bir cariye mi bulsak o defteri okutmak için?
Benim de aklımda. Güvenilir biri olmalı. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de hünkârımızla alakalı bir şeyler yazıyor.
Siz orasını bana bırakın sultanım. Ben birisini bulurum.
Ay ne kadar güzel bir sabah böyle. Güzeller güzeli Nigar'ı çıkardı karşıma.
Sana da hayırlı sabahlar Gülağam.
Neden geldin?
İbrahim Paşa'nın bir isteği vardı. Onu yapıp döneceğim saraya.
Hadi gel taşlığa gidelim. Sana su böreği ikram edeyim. Kendi ellerimle yaptım.
Mahidevran Sultan'ı bekliyorum. Sonra gelirim.
O zaman böreğini ben hazırlayayım. Sen gel. Bekletme ama.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam Mehmet'le ilgilendiğim için aferin dedi, takdir etti.
Aslanım benim. Seninle gurur duyuyorum.
Tamam. Defteri okuması için bir cariye buldum.
Ağzını sıkı tutmasını söyledim mi?
Merak etmeyin.
Güzel. Mustafa, sen de gir içeri. Mektebe gitme vaktin geldi.
Bugün gitmesem?
Mustafa,
Uf, tamam.
siz de gelin benimle. Nigar Kalfa geldi mi?
Görmedim daha ama gelecektir.
Hele bir arkamdan iş çeviriyor olsun. Bak o zaman ne ediyorum ben ona.
Ver şu defteri.
Sultanım başka bir yere mi kaldırdınız? Yok burada.
Hayır. Sen koydun ya, iyi bak.
Sultanım yok burada.
Nasıl? Nerede bu? Kim aldı?
Beni yalnız bırakın demediniz.
Ne oldu birden? Hani artık orada kalacaktın?
Paşamız ihtiyaç duymadı.
Bırak şimdi bunu. Ne yaptığını biliyorum.
Sultanım, ben...
Sakın inkar etme.
Sen aldın değil mi?
Neyi?
Defteri diyorum. Sen aldın. Nereye sakladın? Ver çabuk onu bana.
Benim haberim yok. Kayıp mı oldu defter?
O defteri geri istiyorum. Bul ve getir. Aksi takdirde bu mevzuyu İbrahim Paşa ile konuşacağım.